Arkadaşlar merhabalar. Ben Recep Özceylan. Bildiğiniz üzere eğitim bilimi sınavı kaldırıldı ve yerine akademiye giriş sınavı A G S sınavı getirildi. Ve bu A G S sınavı içerisinde bazı hukuk derslerinin yer alacağı belirtildi. Bugün bu dersleri anlatmaya başlayacağız. Bu derslerin ne olduğunu konuşacağız. Nasıl çalışmamız gerektiğini belirteceğiz değerli arkadaşlar. Peki, şimdi arkadaşlar yayımlanan müfredatta bizim sorumluluk alanımıza giren Anayasa, Milli Eğitim Temel Kanunu, Öğretmenlik Mesleği Kanunu ve İlköğretim ve Eğitim Kanunu'ndan sorumlu olduğumuz belirlendi. Şimdi bu kanunları açmaya çalışacağız arkadaşlar. Bunların kanun olması, doğrudan mevzuatın burada yer alması sizleri korkutmasın değerli arkadaşlar. Daha önce zaten bunlar görevde yükselme sınavında soruluyordu değerli arkadaşlar. Yani bunlar ilk defa müfredata giren kanunlar değil arkadaşlar. Sadece bunlarda bazı tipik soru tipleri vardır. Bunları bilmek lazım. Soruların gelişi her zaman aynıdır. Bu geliş müfredatını bilmek lazım. Çünkü genelde arkadaşlar öğretmenliğe hazırlanan arkadaşlarımız örneklem üzerinden ya da dersler örneklere dökülerek anlatıldığı için veya örnekler üzerinden sorular sorulduğu için bu alanın biraz bu tarafı e, biraz karıştıracak kafanızı. Neden? Çünkü burada sorular değerli arkadaşlar şöyle gelmez. Örneğin Recep Özceylan'a göre şöyle olan durumda cevap nedir? Veya A kişisine göre böyle olan durumda cevap nedir? Veya B kişisine karşı olan durumda cevap nedir şeklinde soru gelmez arkadaşlar. Peki hocam burada nasıl soru gelir? Değerli arkadaşlar burada soru her zaman şöyle başlar değerli arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre der ve soracağı soruyu yazar arkadaşlar. Veya bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre der ve sorunun cevabını yazar arkadaşlar. Ama sorunun başında daima kanunu görürüz arkadaşlar. Neden hocam peki? Neden böyle soru soruluyor? Şundan dolayı arkadaşlar. Mesela Milli Eğitim Temel Kanunu'nda Milli Eğitim'in amaçları ve ilkeleri anlatılmış.
Amaçları ve ilkeleri anlatılmış. Şimdi dikkat. Buradaki milli eğitimin amaçları bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanunda tahdididir. Yani sınırlıdır değerli arkadaşlar. Ne demiş? Demiş ki Türkiye Cumhuriyeti'nin fertlerini Atatürk milliyetçiliğine bağlı, insan haklarına saygılı, demokratik devleti bilen, laik, hukuk devletine layık fertler yetiştirmek demiş. Bunları iyi bir mesleğe yetiştirmek demiş vesaire. İlkelerinde ise burada bazı ilkeler saymış. Demiş ki genellik, eşitlik, eğitim hakkı vesaire. Şimdi burada birazdan göreceğiz bunları. Burada ilkeleri saydı. Şimdi geldi. Soruda eğer şunu vermezse, örneğin şöyle derse ki milli eğitimin aşağıdakilerinden hangisi milli eğitimin temel ilkeleri arasında yer almaz? Eğer böyle bir soru gelirse arkadaşlar bu çok farklı bir sorudur. Ama bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre aşağıdakilerinden hangisi eğitimin temel ilkeleri arasında yer almaz derse bizim müfredatımızın sorusu budur değerli arkadaşlar. Peki neden hocam? Buna neden dikkat etmeliyiz? Çünkü arkadaşlar eğer soruda kanun metnini vermez, doğrudan milli eğitimin temel ilkelerini bize sorarsa burada sadece kanunla değil, o zaman doktrine de bakacağız. Yani kabul gören bir ilke var eğitimde ama kanunda geçmiyor. Uygulamada var, kanunda yok. O zaman bizim bu ilkeyi burada kabul etmemiz lazım. Onun için değerli arkadaşlar Ö S Y M böyle bir müfredatta böyle bir riske girmez değerli arkadaşlar. Ne yapacak? Direkt kanun başlığını verecek, numarasını. bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre aşağıdakilerinden hangisi eğitimin temel ilkeleri arasında yer alır veya yer almaz diye soracak ki kanunda yazanların haricinde bir şey gördüğümüzde direkt yanlış cevabı işaretleyebilelim değerli arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Önce derste arkadaşlar bunu bilmemiz lazım. Kanunda var olanlar var, olmayanları kesinlikle türetmeyeceğiz arkadaşlar. Yani bana göre, sana göre, şuna göre diye bir mevzuat burada olmaz arkadaşlar. Kanunda bu ilke varsa vardır, yoksa yoktur diyeceğiz değerli arkadaşlar. Onun için özellikle arkadaşlar önce dersin başında buraya bir dikkat çekelim arkadaşlar. Peki, şimdi devam edelim.
Şimdi arkadaşlar, Milli Eğitim Temel Kanunu'nu incelemeye başlarsak, Milli Eğitim Temel Kanunu nereden geldi? Yani böyle bir kanuna neden ihtiyaç duyduk? Şimdi şuradan alalım. Biz en başta, en başta şöyle bir hiyerarşi çizeriz. Bunun adı normlar hiyerarşisidir. Normlar hiyerarşisi. Ve bu normlar hiyerarşisini böleriz arkadaşlar. Bu şu demek, bu şu demek. Bir ülkenin en üstünde anayasa vardır. Onun bir altında kanunlar, uluslararası anlaşmalar, onun bir altında kararnameler, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, onun bir altında yönetmelik ve diğer düzenleyici işlemler. Şimdi burayla ilgilenmeyeceğiz biz. Şu iki kısım lazım bize. Bunu zaten anayasa dersinde detaylı bir biçimde göreceğiz. Şimdi değerli arkadaşlar, bu şu demek. Kardeş diyor, bir ülkenin en üstünde anayasa vardır. Yani hiçbir zaman anayasanın altındaki bir şey anayasaya aykırı olamaz. Veya kararname kanuna aykırı olamaz. Veya yönetmelik kararnameye, kanuna ve anayasaya aykırı olamaz. Bunun deyimi budur. E peki hocam, biz Milli Eğitim Temel Kanunu'nu inceleyeceğiz. Temel Kanununu inceleyeceğiz. Peki o zaman önce Milli Eğitim Temel Kanunu'nun anayasal maddesini bilmemiz gerekir. Şimdi değerli arkadaşlar, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın kırk ikinci maddesinde, yani anayasanın temel hak ve hürriyetler konusunda kırk ikinci maddede eğitim ve öğrenim hakkı düzenlenmiştir. Eğitim ve öğrenim hakkı düzenlenmiştir. Peki bu maddede ne düzenlendi? Değerli arkadaşlar, bu maddede mecburi eğitim düzenlendi. Herkesin eğitim hakkı olduğu düzenlendi. Zorunlu eğitim düzenlendi. Devletin bu alandaki görevleri düzenlendi. Durumu olmayanlara özel destek verileceği burslar düzenlendi. Ve diğer kalan kısımların, düzenlenmeyen kısımların ise kanunla düzenleneceği söylendi. İşte bir, bu kanunlardan birisi Milli Eğitim Temel Kanunu'dur. Milli Eğitim Temel Kanunu'dur. Biz Milli Eğitim'e o zaman nereden geldik? Anayasadan geldik. Peki Milli Eğitim Temel Kanunu bize ne diyor? Onu bir açmaya çalışalım. Milli Eğitim Temel Kanunu'na baktığınızda Yani değerli arkadaşlar, bu kadar geriden almamızın, bunun mantığını oturtmamızın sebebi şu. Bu bir hukuk dersi değerli arkadaşlar. Yani bu normal bir ders gibi tamamen bağımsız yeni bir ders geldi. Tamamen bağımsız yeni bir konu geldi. Hadi bu konuyu hemen mevzuattan okuyalım, çalışalım veya anlatalım gibi bir ders değil değerli arkadaşlar. Onun için önce bunun temelini bilmek gerekir, önce mantığını bilmek gerekir ve öğrenci arkadaşlarımızı oraya getirtmek gerekir arkadaşlar. Şimdi Milli Eğitim Temel Kanunu dediğimizde bu kanunda şunlar sayılmış. Bir, bu kanunun kapsamı verilmiş. Kapsam. Bu kanun neyi kapsıyor? Değerli arkadaşlar, bu kanunun kapsamında bir amaç ve ilkeler demiş. Yani milli eğitimin temel, genel ve özel amaçları nelerdir? Milli eğitimin temel ilkeleri nelerdir? Daha sonra öğretmenlik mesleği düzenlenmiş. Daha sonra eğitim sistemi düzenlenmiş. Daha sonra binalar düzenlenmiş. Okul binası nasıl olmalı vesaire. Daha sonra araç ve gereçler düzenlenmiş. Daha sonra devletin bu alandaki, yani milli eğitim alanındaki görev ve sorumlulukları düzenlenmiş. Şimdi kapsamımız bunlar değerli arkadaşlar. Şimdi hatırlarsanız müfredatta iki kanun daha zikrediliyordu. Neydi o kanunlardan birisi? Biri öğretmenlik mesleği kanunu. Bak zaten Milli Eğitim Temel Kanunu'nun içerisinde var. O zaman öğretmenlik mesleği kanunu biz nerede işleyeceğiz? Burada işleyeceğiz arkadaşlar. Bu dersin öğretmenlik mesleği başlığının altında zaten biz öğretmenlik mesleği kanununu burada anlatacağız. Daha sonra eğitim sistemi. Eğitim sisteminde ilköğretim, orta öğretim, yüksek öğretim dediğimizde ilköğretim ve eğitim kanununu burada anlatacağız arkadaşlar. Onun için tekrar belirtiyorum. Yani bunlar tamamen birbirinden bağımsız, tamamen yeni düzene yeniden gelen yeni bir kanun gibi görmeyelim arkadaşlar. Zaten bu kanunlar iç içe giydirilmiş. Milli Eğitim Temel Kanunu'nda biz bunları size anlatacağız arkadaşlar. Özellikle şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar.
Sakın bir anda mevzuatı açıp anlamaya çalışmayın değerli arkadaşlar. Neden hocam? Çünkü örneğin mevzuatta yüz yirmi tane madde var. Ama bu yüz yirmi tane maddenin sadece seksen tanesi sınav müfredatıdır. Geri kalanın tamamı uygulamaya ilişkin maddedir ya da değiştirilen maddelerdir. Onlar yazmıştır. Onun için değerli arkadaşlar, kafa karışıklığına yol açacak hiçbir iş yapmayın. Sonuçta ders belli, konu belli ve biz de sizlere bu konuda yardımcı olacağız değerli arkadaşlar. Peki, Milli Eğitim'in Milli Eğitim'in ilkeleri nelerdir? İlkeler. Şimdi değerli arkadaşlar, ilkeler, ilkelerden önce hatta şuraya amaçları da verelim. Şuraya amaçlar yapalım, önce amaçları verelim. Şimdi Milli Eğitim'in amacı nelerdir arkadaşlar? Milli Eğitim'in amacı şöyle başlıyor arkadaşlar. Türk milletinin tüm fertlerini, tüm fertlerini. Şimdi böyle dedi ve açtı. Şimdi sıralayacak arkadaşlar. Diyor ki bir. Atatürk milliyetçiliğine bağlı yetiştireceksin. iki. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın metninde geçen, başlangıçta belirtilen ilkelere dayanan, insan haklarına saygılı, demokratik, laik, hukuk devletine layık bir fert olarak yetiştireceksin. Toplum yararına çalışan bir fert olacak. Kendini ve toplum mutluluğunu arttıran bir meslek sahibi yapacaksın. Toplum refahına katkıda bulunacak bir fert yetiştireceksin diyor arkadaşlar. Ve yine beden, zihin, ahlak, ruh ve duygu bakımından dengeli ve sağlıklı şekilde gelişmiş bir kişiye ve karaktere hür ve bilimsel düşünme gücüne sahip olarak yetiştireceksin. Geniş bir dünya görüşüne sahip olarak yetiştireceksin diye genel amaçlar arasında sayılmıştır arkadaşlar. Şöyle özetleyelim. Atatürk milliyetçiliğine bağlı, Atatürk ilke ve inkılaplarını bilen, sosyal, hukuk, laik, insan haklarına saygılı birer fert olarak yetiştireceksin. Toplum huzurunu arttıracaksın. İyi bir meslek sahibi olacak. Toplum refahı artacak gibi. Bunlar da milli eğitimin temel amaçlarıdır değerli arkadaşlar. Şimdi milli eğitimin temel ilkelerine baktığımızda milli eğitimin temel ilkeleri nelerdir?
Şimdi değerli arkadaşlar, burada ilke, hukuktaki kanunlarda sayılan ilke şundan bahseder. Yani bu ilkelere göre bundan sonraki düzenlenmeler buna göre yapılacak. Örneğin ilkelerden birisi genellik ve eşitliktir. Genellik ve eşitlik. Şimdi diyor ki bundan sonra bu eğitim sisteminde bir değişiklik yapacaksan, yeni bir müfredat getireceksen, eğitim modelini değiştireceksen hangi ilkeyi baz alacaksın? Genellik ve eşitlik ilkesine uygun olacak tüm yaptığın çalışmalar. Devam ettik. Ferdin ve toplumun ihtiyaçları. Burada da yine aynı şey değerli arkadaşlar. Aslında o zaman ilke demek şu mu demek? Bize bir çizgi çiziyor arkadaşlar. Yani alanımızı belirtiyor. Bu alanda hangi çerçevelerde değişiklik yapabiliriz? Hangi çerçevelerde oynama yapabiliriz? Ve hangi şartlara bağlı kalmamız gerektiğini bize belirtiyor ilkelerde. Devam ettik. Yöneltme, eğitim hakkı, Atatürk milliyetçiliği, Atatürk ilke ve inkılapları, her yerde eğitim, okul aile birliği. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar bu ilkeler kanunda sayılan, tahdidi olarak sayılan ilkelerdir arkadaşlar. Yine planlılık, yine karma eğitim vesaire diyelim. Laiklik, bilimsellik diye devam edebiliriz. Hatta onları da şöyle ekleyelim. Öyle kapatalım. Laiklik, bilimsellik. Şimdi dersin başında belirttiğim bir soru tipi vardı arkadaşlar. Bizde hukukta sorular daima nasıl gelecek? Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre, İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre, Öğretmenlik Mesleği Kanunu'na göre. Şimdi eğer burada gelir bize şöyle bir soru sorarsa, derse ki aşağıdakilerinden hangisi, şurayı silelim. Şimdi şöyle soruyu oluşturdum.
Aşağıdakilerden hangisi milli eğitimin temel ilkeleri arasında yer almaz? Dedi ve soru işaretini attı. Şimdi yazdı soruyu. A. Laiklik. B. Bilimsellik. C. Planlılık. D. Karma eğitim. C. Mecburi eğitim. Şimdi değerli arkadaşlar, eğer böyle bir soru gelirse geldik kanunda hocam mecburi eğitim geçmiyor dedin, E'yi hesapladın. E'yi işaretledin, geçtin. Bu soru tartışılır arkadaşlar. Neden? Çünkü mecburi eğitimi ilkeler arasında alan kitaplar da var, doktrinler de var, yayınlar da var. Sonuçta adam kanundan ayrı bir şey söylüyor. Diyor ki bu ilkeyi kanuna ekleyin diye uğraşıyor. Adam onun için kendi yayınında hoca yazmış. E şimdi ÖSYM böyle bir soru sorarsa öğrenci şunu demeyecek mi? Ya şimdi ben bu hocayı baz alacak mıyım? Almayacak mıyım? Çünkü bana milli eğitimin temel ilkeleri diyor. Kanunu vermiyor. Onun için yayınlanan müfredatta ne var? Diyor ki bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu diyor. O zaman soru nasıl gelecek bize? bin yedi yüz otuz dokuz sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre aşağıdakilerinden hangisi milli eğitimin temel ilkeleri arasında yer alır veya yer almaz şeklinde soruyu soracak ki tartışmaya mahal vermesin veya soru iptaline gitmesin değerli arkadaşlar. Peki, çok da fazla video dakikalarının uzamasını istemiyorum arkadaşlar. Yüklenmede problem oluyor, izleyen arkadaşların işi oluyor, yarım bırakılıyor. Onun için bu videoyu burada bırakalım. Bir sonraki dersimizde ilkeleri açıklamaya başlayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.